kim kazanır dediğinde veya asıl ülkenin güncel kritik problemlerinde o kararsız ya da gri alanda diye tanımladığımız insanların ağırlığı ya da pozisyonları ve tercihlerinin nereye doğru oluştuğu önemli. Partiyi söylemiyor olabilir. Ama bizim gözlediğimiz şey şudur. Gri alandakilerin artık üçte ikisi iktidarın söylediği tercihleri üzerinden değil muhalefete ya da iktidar karşıtlığına diyelim. Muhalefete yakınlık değil ama iktidar karşıtlığı üzerinde daha yakın duruyor. Ne demek istiyorum? Şu, ya döviz iktidarın söylediği gibi döviz kuru batılı güçler nedeniyle mi böyle oynuyor kardeşim? İktidarın yanlış ekonomi politikaları yüzünden mi dediğin zaman ülkedeki genel dağılımdan bağımsız olarak söylüyorum. Kararsızlar müştek ise iktidarın yanlış politikaları diyor. Yani kastettiğim şey bu. Bu tür güncel meselelerden sorduğun zaman görüyoruz ki kararsızlar ve gri alandakiler daha iktidar karşıtı politikalarda ve tercihlerde pozisyon almış durumdalar. Ama henüz bu böyle güruhlar halinde o partiye bu partiye Orada... gidiyorlar demek mümkün değil.